Nerede kaldın lan? Oğlum iki saattir seni burada bekliyorum. Acil bahane yap biliyor musun? Malibu gecesi yap. Hadi çabuk ihtiyacım var lan oğlum hadi lan.
Ya Burhan kardeşim sen alıştın bayağı bu alkole.
<laughs>
Hayır yeni kokteyl denemek bedava diye, arkadaşımızsın diye sürekli ikram yapıyoruz ama nereye kadar gidecek abi bu?
Seytaç acele et lütfen bak sabahtan beridir kafam basmıyor. Gerginim. Toplumla uyum sağlayamıyorum. Ver lan kokteylimi, mal ver bana.
Bağırma, bağırma abi.
Çabuk.
Olay çıkarma barda al.
Ver şunu. <laughs> Ya hemen etkisini gösteririm bir insanda ya. <laughs> Birden bana gülme geldi. Ay, birazdan etkisini gösterir. Ellerim titremesi geçer bence.
Of Burhan ne olacak abi senin bu halin?
Ne varmış ya benim halimde? Benim halimde benim hiçbir şeyim yok. Sen şimdi bana hemen çirkin ördek yavrusu yap. Tamam mı? Yalnız çirkini <laughs> bolsun, bol oluyor. Hadi.
Abi yavaş iç gözünü seveyim.
Ardından da şey ver, portakallı kalipso ver. Ee, bunlar bedavaydı değil mi canım?
Parası önemli değil de sen yakında karaciğeri burada bırakacaksın Burhan.
Hadi oğlum ya. Yok.
Burhan abi.
He, ne var?
Ne içiyorsun sen?
Bu benim içkim oğlum. Eğer kendine içki istiyorsan git al. Bunu ben içiyorum, anladın mı?
Bak Burhan abi çok içki içiyorsun. Beni Makbule abla aradı ağlaya ağlaya git Burhan abini topla getir dedi.
Ya ben çok içmiyorum ya. Akşamdan akşama üç beş kadeh bir şey bir şey değil yani.
En az sekiz tane içiyor.
Abi alkol problemin var senin, itiraf et.
Ya ben alkolik falan değilim. Sadece akşamcıyım oğlum.
Bütün alkolikler böyle der.
Ya ne alakası var bir defa? Ben sosyal içiciyim. Allah Allah. Allah Allah ya. <laughs> Vallahi hemen gülme geldi. Ha iyi geldi. <laughs> Vay vay. Bence kriz. Bence gerçekten ama gerçekten çok güzel bir olay. Neden?
Neden abi?
Çünkü işler kesat. Şimdi <clears throat> iş alanı çalışma süresi az olduğu için içki içmeye imkan tanınıyor. Anladın mı? Ondan dolayı daha fazla içki içiliyor. Böylece kriz fırsata dönüştürülebiliyor. Öyle değil mi lan? Değil mi lan?
Evet, evet abi, evet.
Değil mi? Yes. Aferin lan. Aferin. Aferin. Sonra bir daha yapacağım soldan. <laughs> Son.
Eyvallah ya.
Ya Tanrı verdi. Götür bunu abi ya. Öpmeler falan. Klasik sarhoş oldu bu. Şimdi herkese benden içki diyecek.
Ee gece içki.
Tamam. Burhan, kendi içtiklerim bile bedavaydı abi. Kime ne ısmarlıyorsun ya?
Bedavaydı değil mi?
Evet.
Ha, o zaman ben seni kırmayayım, bir içki. <laughs>
Burhan abi, aa bar kapandı. Bar kapandı, hadi gidiyoruz. Bak Makbule ablam da bekler, hadi.
Sit little Makbule.
Ta kendisi, hadi. Hadi gel abicim, hadi gel. Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <coughs> Yağmur yağıyor mu lan dışarıda?
Bilmiyorum ki abi.
Dur bakayım. <coughs> Eğer yağmur yağıyorsa şemsiyemizi almayı <laughs> unutmayalım.
Tamam, tamam, tamam. Hadi, hadi, hadi Burhan abi, hadi. Hadi abi, hadi Allah aşkına.
Dur, dur, dur lan. Oğlum senin ne tatlı suratın var ya. Ciddi ciddi bakıyor. Burhan abin şu anda alkolik olduğunu <laughs> yapacak.
Ya tamam hadi ya, hadi Burhan abi. Ya, ya hadi.
Bırak! Haksız bir adamı. Ben bir defa alkolik değilim. Sosyal içiciyim, bunu unutma. Ben alkolik bir değilim, bunu unutma.
Tamam, hadi.
Lan! Ay, oğlum dur, dur, dur lan, bir yokluk istedik ha.
Ya hadi yok.
Yokluk lan.
Bitti, bitti.
Bir tane oğlum. Ne haber Sirtaç dostum? İyi misin? Bana bir içki ver acil tarafından hadi.
Vereyim abi, ne istersin?
Ne olursa olsun acil olsun da. Acele et hadi.
Beş lira alayım abi.
Ne?
Bedava içkiyi kaldırdılar abi. Kokteyl deneme işi yalan oldu. Kimseye içki ısmarlayamıyorum.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi öyle abi. Bundan sonra bütün içkiler parayla.
Bir bira ver o zaman ya. Sadece bir tane veriyorum. Hadi.
Hepsi paralı abi, kusura bakma. İçmiyor musun abi?
Yok. Yok. Yok ya. Canım istemiyor. Ne bileyim. Yani içkiyi bıraktım ben oğlum.
Şu anda mı?
Ha yok. Trafiğe gittim ben. Orada çok güzel şeyler konuştuk. Öz eleştiri yaptık. Ondan sonra faydası oldu yani. Bundan sonra alkole ağzıma sürmem herhalde.
Yani hiçbir şey içmeyecek misin abi?
He. Ne ikram edebilirsin? Parasız yani. Oğlum çok fenayım diyorum sana ya. Ne olur sana yalvarıyorum. Çok ihtiyacım var ya. Son bir tane istiyorum. Sihir taşı lütfen yalvarıyorum sana ya. Son bir tane hadi kardeşim. Lütfen ama ya. Çok fenayım diyorum sana.
Burhan abi.
Ne lan?
Sen yine içki mi içiyorsun?
Yok abi, kahve.
Kahve mi?
Evet abi. Bedava ne verebilirsin dedi. Kahve dedim, sekiz tane içti. Hala istiyor.
Oğlum ben şu anda kafein bağımlısı oldum biliyor musun? Şu anda bir bağımlıyım ve kafein olmadan yaşayamıyorum. Sihir taş ne olur bir yolluk istiyorum senden, sana yalvarıyorum, çok fenayım diyorum ya. Ne olur bir kahve istiyorum senden, ne olur bağımlı oldum oğlum ben. Sihir taş yalvarıyorum sana.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.